Enfes tariflerden herkese selamlar. Bugün sizlerle hafif mi hafif rulo şeklinde meyveli pasta yapacağız. Yapılışı çok basit ve çok lezzetli olan bu pastayı siz ve çocuklarınız çok seveceksiniz. Hemen tarife başlayalım. Pastamıza kremasını hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için uygun bir tencereye iki buçuk su bardağı süt ve bir yumurta sarısını alıp çırpalım. Ardından bir paket pastacı kreması ilave edip çırpalım ve kaynayana kadar yavaş yavaş karıştırmaya devam edelim. Bu aşamada kremanın dibinin tutmaması için karıştırmak çok önemli. Kremamız kaynayınca bir çorba kaşığı tereyağı ilave edip eriyene kadar ocakta bekletelim. Tereyağı eriyince kremanın üzerini streçle kapatıp soğumaya bırakalım. Kremamız oda sıcaklığına gelince daha iyi soğuması ve sarma aşamasında işimizin kolaylaşması için buzdolabına kaldıralım. Kekimiz için üç yumurta ve bir su bardağı toz şekeri uygun bir çırpma kabında köpürtene kadar çırpalım. Bu aşamada yumurtayı olabildiğince çok çırpmak kekin daha yumuşak olması için çok önemli. Yumurtamız köpürüp rengi açıldıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı süt ilave edelim, karıştıralım. Ardından bir su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave edip tüm malzemeler karışıncaya kadar karıştıralım. Bu malzemelerle sıvı kıvamlı bir kek harcı ve ince yapılı bir kek elde edeceğiz. Kek harcımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dökelim ve eşit şekilde yayalım. Tepsimizi birkaç kez yere vurup hava kabarcıklarını çıkardıktan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırının fansız ayarında on beş dakika kadar pişirelim. Sarma aşamasını kolaylaştırmak için kekimiz fırından çıkınca sıcak şekilde rulo yapıp birkaç dakika bekletelim. Keki beklerken biz de kremamızı çıkartıp ipeksi bir kıvam elde edene kadar blenderla kremamızı çırpalım. Ardından bir kase çilek ve bir kase muz ilave edip karıştıralım.
Kekimizi rulosundan açıp meyveli kremayı eşit şekilde yayalım ve yavaşça rulo yapalım. Ayrıca pastayı rulo haricinde keki bölümlere ayırıp üst üste koyarak da hazırlayabilirsiniz. Ben bu tarifte rulo yapmayı tercih ettim. Rulo yaparken meyvelerin ağırlığı nedeniyle kekimizde açılmalar olabilir. Bu durum çok normaldir, endişelenmeyin. Kremanız yeterince soğuk olursa ve sararken pişirme kağıdı ile birlikte yuvarlarsanız kırılma minimum seviyede olacaktır. Pastamız hazır. Dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.